Katkılarıyla bu geceyi hazırladık ve sadece basın ödüllerimiz kaldı. Çok ama çok ödül verdik. Birlikte mutlu olduk ve birazdan Necati ve Saykolar bizlerle olacak. Basın ödüllerimizi açıklamak üzere. Didim'in ilk televizyonunu kuran kendileri, yaşam boyu meslek onur ödülünü alan Sayın Bahri Aşık, lütfen sahneye davet ediyoruz kendisini. Bahri Muhtar çok kıymetli işler yapıyor. Yılın en çok izlenen ulusal T V haber programını sorduk. Tüm yayın kanalları içerisinde Sayın Fatih Portakal, Fox Ana Haber efendim. Fatih Bey seçim dönemi olması sebebiyle gelemedi ama yılın enlerinde Didim'in en çok izlenen kanalı Fatih Portakal Fox T V oldu.
Buradan canlı yayından da Fatih Bey'e çok teşekkür ediyoruz.
Yılın en çalışkan habercisi efendim basın ödülleri içinde bulunduğum sektör ödülleri. Mavi Didim gazetesinden Erdem Özden efendim.
Yılın en iyi çıkış yapan habercisi Oktay Çiftçi, Manşet Gazetesi.
Efendim kendisi okullu bir gazetecidir. Oktay, seni sahneye davet ediyoruz.
Yılın en çok okunan yerel gazetesi Mavi Didim, Ergun Korkmaz alkışlarınızla.
Ergun Bey'e kocaman bir alkış rica ediyorum. Günlük gazete üretmenin çok zor olduğu bir dönemde devam ediyor.
Yılın en çok takip edilen yerel internet haber sitesi Kemal ve İlknur Etleç, w w w nokta didim postası nokta com.
Didim Postası nokta com'u takip ediyorsunuz. Aynı zamanda yılın işi ve aşkı bir arada yürüten çiftleri arasında da yarıştılar. Kendilerini tebrik ediyoruz.
Yılın yerel yayınlarda en çok okunan köşe yazarı Özgür Ses'ten Erdoğan Şahin alkışlarınızla.
Erdoğan Hocam, lütfen sizi sahneye davet ediyorum. Bu arada basın ödüllerinde Didim'in çok kıymetli bir gazetesi var. Özgür Ses gazetesi. Yayıncılık krize girdiğinde önce haftada bire düştü yayınları. Şu an Mustafa Bey gazetesini kapatma telaşı içerisinde. Özgür Ses gazetesi lütfen yaşasın efendim. Lütfen onun kapanmasına izin vermeyin. Lütfen Özgür Ses için bir alkış rica ediyorum.
Yılın sosyal medya fenomeni alkışlarla Sami Yalçın.
Sami Bey, <laughs> siyasette çıkış yapıp sosyal medya ödüllerine boğulan Sami Bey. Efendim Bahri Muhtar'ın elinden ödüller alsınlar istiyoruz. Muhtarım, sen verir misin lütfen ödülleri?
T V'den de canlı yayınımız devam ediyor değerli izleyenler, değerli konuklar. C N R mi?
İdea Dergisi sahibi Umut Hanım'a bu tören için çok teşekkür ediyorum. Daha Didim'de çok ödül alacak kişiler var. Az önce ben basın olarak değil, ben buraya Didim'e en fazla hizmet eden bir kişi olarak çıkmak istiyordum. bin dokuz yüz doksan üç yılında Didim Televizyonu kurdum. Türkiye'de ilk televizyonu kuran şahıs benim. Az önce Doğan Ersoy buraya çıktı. Engelli vatandaş engellilere bana sevgim çoktur. Didim'de kurduğum televizyonda onu hak kahramanı ilan ederek Ankara Yerel Televizyonlar Birliği'nden ona ödül sahibi yaptım. Bir gece Kayrola'da uyuyordum. Helikoptere bindim neyse ben. Onu sonradan anlatacağım. Rüya görüyorum, Kayrola'dan düştüm. Devrisi gün indim Yeni Mahalle'ye. Taner Küsmez az önce o dedi, ödül aldı Turizm Derneği Başkanı. Bana dedi ki Merkez Camii'nin yanında muhtar dedi bugün hazır ol dedi, helikopter gelecek, helikopterden havadan çekim yapacaksın dedi. Yapma dedim Taner Bey ya, ben bu gece dedim rüya gördüm helikopterden düştüm. Yok dedi bineceksin. Suntay adlı bir helikopter geldi Aytepe'ye. Neyse orada turizm firması astılar helikoptere şöyle bağladılar. Orada turizmin tanıtı için birer konuşma yaptılar. Helikoptere bindim, yan tarafa böyle kapı açık bağladılar kemerle. Bir tarafta arkadaş fotoğraf çekiyor, bir yandan da ben görüntü alıyorum. Çektiğim görüntüler Almanya, İngiltere turizm fuarlarında Didim'in tanıtımını yaptım. Bana bir dakika tezahürat istemez. Bana o yıllarda ne diyorlardı biliyor musun? Çarşıya çıktığım zaman. Muhtar sen heykeli dikilecek adamsın. Ben ne diyordum biliyor musun?
Muhtar heykeli dikilecek adam, evet.
Heykeli dikilecek bir adam var. Mavi gözlü, sarı saçlı, benim hemşerim Selanikli Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk.
Muhtarımıza kocaman bir alkış lütfen. Ödülleri vermek üzere Aydın Gazeteciler Cemiyeti Başkanımız Sayın Semra Şener'i sahneye davet ediyoruz lütfen. Aydın Gazeteciler Cemiyeti Başkanımız burada.
Muhtarıma en Didim'i en çok seven ödülünü verelim bir dahaki seneye. Didim sevgisi budur. Bir kere daha alkışlar kendisine.
Gerçekten muhtar Didim için çok şey yapmıştır.
T V'den de canlı yayınımız devam ediyor. Değerli izleyenler, değerli konuklar. C N R Mimarlık İnşaat ana sponsorumuza çok teşekkür ediyoruz. Mado Didim, Üç Mevsim İnşaat, T N Yapım, Yonca Yapı, Emine Steakhouse'a da çok teşekkürler.
İnşaat Yapı Enleri ikinci grup ödüllerimizle gecemiz sonlanacak. Tabii ki.
Söylemek istiyorum. Yerel basının gazetesiyle, dergisiyle okura ihtiyacı var. Ve hepimizin demokrasinin bu topraklarda daha fazla hüküm sürmesi adına yerel basına inanın çok ihtiyacımız var. O yüzden yerel basının can çekiştiği şu dönemde hepinizin, hepimizin desteğine ihtiyacı var. Burada olmak zaten yerel basına bir destek. Tebrik ediyorum bu güzel ve özel gece için ve yerel basın dostlarına da selam olsun bu vesileyle.
Her eve yerel bir gazete. Çok teşekkür ediyoruz.
Tebrik ediyor ve alkışlarınızla yerlerine uğurluyoruz. Çok teşekkürler.